Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nisa. Bugün takipçimi gördüm. Evet, başladı karşı. Efendim. Efendim kardeşim. Videoya çıkmak istiyormuş. Merhaba arkadaşlar. Videoya çıkmak istiyormuş. Ben de onu kırmadım. Hemen video çekeyim dedim. Evet. Kayıtta mısın?
Abla. Çıkarma çıkar. Çıkar.
Şimdi kardeşime bir cihaz verelim. Evet. Lan çıkmadı. Abi.
Aferin.
Okey, gidelim biz buradan arkadaşlar. Burada diyorlar. Abicim bir git. Lan abi peşimden geliyor. Yeter.
Oldu mu?
Oturak abi biz burada. Ne istiyorsun lan? Abi
Oğlum niye bize bakıyor?
arkadaşlar arkada biri deli gibi hareketler yapıyor ya. Bizi rahat bırakmıyor. Gidelim buradan aynen kardeşim. <laughs> Buraya gidelim. De burada da her şey yani olmayacak. Alın oğlum. Gel. Abi bu ne ya? Herkes geldi ya. Rahat bırakın. Rahat bırakın abi.
Hmm.
Burada evet şu mavili gösterelim hatta istemiyoruz. Şu gidin ya yazan arkadaşlar. Videoya çıkmak istedim. Abla başka server diyor. Tövbe bismillah. Arkadaş isteğini kabul ettim. Bana arkadaş kattı. Bu ne? Ne yapıyor bu ya? Sal ya. Lütfen sal. Lan ne oluyor Nisa abla? Efendim. İsmi düzgün server değişelim. Tamam. Şimdi ark attım. Tamam. Kabul ettim mi? Bakalım bir. Tamam yazalım. Arkadaşlar biz bir server değişip gelelim. Evet arkadaşlar yeni server'e girdik. Kardeşimi de hemen buldum. Ya. Salın ya.
Ben, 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 ben zıplarım ben.
Yani Yusuf böyle şu Batman tarzı olan. Bir fotomuzu alalım da nerede alalım?
Ben de ben de ben de çıkacağım ben de.
Bir dakika. Azıcık gidelim böyle. Burada bir fotomuzu falan çekelim.
Beni bekle. Beni bekle.
Abi yanımızdadır o zaman.
E bu beni bil- bilmiyor. Söylüyor mu?
Arkadaşlar şimdi burada admin falan var işte. Bir şey versin gelmiyor arkadaşlar.
Tamam sen de git.
Tamam. Tamam gelirim.
Ay ay ay.
Tamam gelirim dedik. Evet arkadaşlar Brookhaven gideceğiz şimdi. Tamam gelirim. Sıkıntı yok.
Şu chat'i bir kapatalım mı? Şöyle yapalım.
Hadi çık çık çık. Hadi çık.
Evet arkadaşlar, çıkacağız şimdi.
Ya biraz girmesin.
Allahümme salli ala. Hadi gir sen. Olur. Olur.
Oğlum bir saat bir saat.
İnşallah vardır. İnşallah vardır. İnşallah vardır. Sen de bla bla. Evet. İnşallah vardır arkadaşlar. Bye. Evet.
Hadi.
Şimdi biz bir bırak girelim arkadaşlar.
Ay ay ay.
Başlatacağım. Evet arkadaşlar, şansımıza premiumlar da çıktı.
Sus adam size geliyor.
Ben sosismişim en son. Ben bunu şimdi düzenledim.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi geç adamı alsın. Evet. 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 Şimdi Yusuf da yanımızda. Ve girelim. Tamam. Bile girelim. Tamam. Şuradan poşetimizi alalım. Olmazsa olmaz poşetimiz. Arkadaşlar inşallah bu arada ev sahibi evde değildir. Evde çok büyük şeyler yaşanacak.
Ay ay ay.
Bir de düşünün banlanıyoruz ve Rus.
Yediye gideceğiz. Yedide Roblox'ta var.
Tamam. No. Tamam. No yedi. Gel. Abi bu bizi nereye götürüyor? Arkadaşlar sırtını aldı beni.
Nereye gideceğimi de söyle.
Hmm.
Ben adamın evinin buradayım.
No yedi.
Var. Premium var. Yedi.
Almış biri. Hocam no yediyi almış biri. Gerçekten Roblox arkadaşınızmış gibi hissediyorsun. Hayır belki. <laughs> Yusuf da değil.
Sütümüzü içelim.
Gel. Tamam. Melisa geldi. Yusuf sen de gel. Gel gel. Koşun koşun. Nerede saklanabiliriz? Şu adamı bir sileyim de. Bir dakika. Oha buraya gire. Oo.
Gelin. Gelin. Ne yapıyorsunuz?
otuz bir. Neredesin?
Burada saklanalım.
Oh my god. Oh my god.
Burayı yeni keşfettim arkadaşlar. <gasps> Melisa düştü, Melisa düştü, Melisa düştü, Melisa düştü. İnşallah buraya gelmez. İnşallah buraya gelmez yazdım.
Kanka adamın evini bozalım mı?
Evet. Birazcık bir şeyler yapalım mı? Bilmem.
Ben hazırım.
Yusuf gitti.
Ortopedi yastığı kocaman adamın evine. Giriş kapısına ortopedi yastığı.
Tamam. Ablasının ismi Melisa'ymış. Kendisininki Ece'ymiş. Benim adım da zaten biliyorsun Nisa benim adım. Oha Yusuf ne yapıyorsun? Çadır koymuş.
Bayram yapıyorum orada mı?
<laughs> Çadır koydu. Çadır. Aha çadır koydu.
Lan otuz bir.
Abi. Allah ya. Aga be evi.
Lan. Gel başkasının evinde kalalım.
Aga be evi sattı.
Dışarı gel. Dışarı gel, ben araba çıkardım.
Başka ev gidek.
Abla gel.
Başka ev gidek. Evet.
Dışarıda araba çıkardım.
Başka ev gidek. Ece'yi şimdi okey. Ece'yi sırtıma aldım. Gidiyoruz şimdi bir dakika. Hangisi senin araban oğlum? Lan dur. Kadın kılıklı adam var.
Adamların
Nereye? Hayır. Hayır.
Allah nereye gitti? Aa, şey şey. E, ablanın yanına. Ninenin yanına kanka.
Bunda kalalım. Bir dakika.
Tamam ne Beni bekleyin girmeden önce.
Premium bla bla.
Şuraya arabayı saklayın. Giriyoruz.
Tamam yazdım. Evet arkadaşlar şimdi Ece ile giriyoruz. Allah Ece'ye bir şey olmuş. Kadın evde midir acaba? Çok merak ediyorum. Üç alacağım. Abi bu kapıdan nasıl geçti?
Abi üç tane velet. Ben girdim.
Beni alsana.
Çıkar çıkar poşeti çıkar. Poşeti çıkar sadece.
Poşet çıkar Ece.
Ece'yi de alalım.
Ece poşeti çıkar.
Ece gel kardeşim.
Abla çık ya.
Ece'yi alsana sen.
Abla çık.
Birisinin adı Batman, diğeri Ece, diğeri Nisa. Hadi kaçalım bakalım nerede saklanabiliriz. Teşekkürler çocuk asistanı. Hoş. Allah. Eceler kaldı.
Bak sen çıktın.
Gelin oğlum.
Gel evini soyacağız.
Lan Ece kaldı. Ece. Ece çabuk gel Ece. Allah bir yere kaçayım. Arkadaşlar bunlar aldı paraları.
Para bizde.
<laughs>
Para bizde. Şöhret bizde.
Geldim.
Oy oy oy.
Ha bu gizemi ben çekmiştim arkadaşlar videomu önceden. Hadi kaçak.
Para bizde, şöhret bizde.
Gelin.
Nerede saklanacağız?
Ece bizi çağırıyor, bir şeyler diyor.
Kanka. Bak şu musluğun altında saklanalım üçümüz.
Nerede saklanacağız?
Ama orada ses çıkaramayız.
Nerede sak? Nerede?
Gel gel benimle gel bak şu televizyonun arkasında.
Saklanacağız, saklanacağız, saklanacağız.
Televizyonun arkasına gel arkasına.
Ececiğim, niye dışarı çıktın kardeşim? Ece buraya gel. Kadın evine gelmiyor.
Fuck you Ece.
Kadın evine gelmiyor. Arkadaşlar.
Gel gel.
Buraya saklanıyor.
Gel buraya gel. İsmini sil, ismini sil, ismini sil.
Arkadaşlar. Ben isim yazmadım. Çık. Bir şey diyeyim mi? Burada biz çok belirli. Lan ne patlatıyorsunuz?
Kanka dur ben öyle adamın adamın giriş kapısına sürpriz yap.
Evet arkadaşlar video bu kadar. Bay bay.